E, sandalyeye oturduğunuzda bu omzunuz da sandalyeye yaslanıyor olmalı. Yani kısa burada biten sandalyeler oluyor ya, omzunuz dışarıda kalıyor. Onlar uygun değil omurga için. İkincisinde yüksek yastık kullanmış. Bu da omurga sağlığı için yanlış. Üçüncüsünde ise yüzüstü yatmış. Bu üç şekilde omurga sağlığı için önermediğimiz yatış şekilleri. Belediyemizin düzenlediği bu e, sağlık söyleşileri ve kişileri hareket etmeye yönelten pilates gibi aktivitelerin e, faydalı olduğu görüşündeyim. Öncelikle kişiler uzmanlardan bu sağlık söyleşileri sayesinde doğru bilgiler alıyorlar ve merak ettikleri soruları sorma fırsatı yakalıyorlar. Bu çok önemli. İkinci olarak da hareket etmek çok önemli. E, Pilates'te bunu sağlayan e, sporlardan, aktivitelerden bir tanesi. Özellikle eklem hareket açıklığı, esneme, güçlendirme egzersizlerini kapsamakta. Hem osteoporoz yani kemik erimesi açısından koruyucu özelliği oluyor. Hem de omurga sağlığı için e, tavsiye ettiğimiz, hastalarımıza önerdiğimiz e, yöntemlerden bir tanesi. Tabii ki bunu bir tedavi edici yöntem olarak düşünmemek gerekiyor ama genel omurga sağlığımızı korumak amacıyla yapmakta fayda vardır.